Gelen hediyeleri yerleştiriyoruz. Şimdi ben teker teker size göstermek istiyorum. İlk olarak şu şekilde bir defter var. Sayfaları şu şekilde boş. Ve burasının da şu şekilde simli böyle kalpleri var. Ve bunlar bu şekilde hareket ediyor. Ve şu şekilde küçük bir böyle bir kalemlik var. Şimdi hadi başlayalım. İlk olarak ben bu kalemliğimden başlamak istiyorum. Bu kalemliğimle tüm süslü kalemlerimi ve daha çok böyle kullandığım kalemleri koyacağım. Şu defteri yerleştirmeye gerek yok. Şu defteri şöyle koyalım. Hı. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir süslü kalem var. Bunu hobi alışverişimden almıştım bildiğiniz üzere. Daha sonra şu şekilde bir şey daha süslü kalem. Hem bunları da kullanıyorum hem de böyle süslü kalemlerimi. Mesela bunlar. Mesela böyle. 02 bu. Bu şekilde. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Ama ben buna bir şeyler daha koymak istiyorum. Ne koyabilirim? Aa, servet ipimi koyabilirim. Şunu koyabilirim ve bir tane de tükenmez kırmızı almak istiyorum. Benim stabilom vardı. Bunu koyayım. Bunu ofisten getirdim. Ha, nereden aldığımı söylemedim ben size. O zaman baştan. Bu kalem başlığını başka bir kalemle açtı ama kalemini yanlışlıkla düşürüp kırdığım için yok. Bunu koyalım. Ne, bunu koyalım. Neyse. Sonra şu şekilde bunu özel yaptırdım. Şirince'den şey diye. İsimli kalem diye bir yer. Bunu hobi alışverişimden açmıştım. Sonra bu Serve DP Kırmızı şeyden aldım. Kediden. Bir yanlardan aldım, unuttum. Bunları nereden aldım bilmiyorum. Hediye gelmişti. Bunu da hobi alışverişinden almıştım. Bu da ne olur ne olmaz diye buraya koyayım. Buraya daha çok okul içinde kullandığım eşyalarımı koydum. Ve şu anda bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok güzel. Ama şimdi ben de bunu koyacak yer nerede var? Tabii ki de yok. Bu yüzden şimdi ilk bunu yerleştireceğim. Bu kalemliğimi oraya koyacağım. Ama diğer kalemliğimi oraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Çünkü bu daha çok kullandıklarım. Ve şimdi buna geçelim. İç boş. Çok kötü kokuyor ama böyle İğrenç bir kokusu var. Buna takılarımı koyacağım. Başlayalım. Şundan. Şundan şöyle küpelerimi koyayım. Şöyle bir tane şey kolyem var. Bunu koyuyorum. Daha sonra şunu da şöyle bir M harfli küpem var.
Çok uzak da değil.
Anne, anne, anne. Video çek.
Tamam, beni de çek. Heh. Yani zaten günlük bir insan. Evet.
Şimdi kamerayı kapatacağım.
Anladım.
Bu şekilde video durmayacak.
Elbise. Gidilebilir. Anladım.
Anne hadi.
Makyajını falan yaptın mı? Allah. Kaçta geleceksiniz siz bu düğüne?
Heh. Böyle bir küpem var. Bunun M harfisi koptu. Şöyle bir hem şu şekilde yoncalı bir küpe hem de şu şekilde nazar boncuklu bir küpe. Daha sonra yine bir tane daha şu şekilde.
Yani geç kalmışsınız anca.
Ve şöyle yine nazar boncuklu.
Ben dedim bunlar yoldadır herhalde.
Ve bunun
Vallahi.
ve şöyle bir yıldızlı küpe. Ve şu şekilde bir küpe. Bunun arkası yok. Bunların arkası yok. Bu da böyle. Bir de böyle bir şey. Aa, aklıma <laughs> Yunus'u buna takabilirim. Çarmam kopmuştu. Sevindim şu an.
Piknik. Ha.
Sığmıyor.
Hı.
Hı. Tabii gitti geldi. Gitti geldi düğünlere. Kına gecesiydi, düğündü. Hmm. Evet. Yani arkadaşları. Güzel.
Yunus taktım.
Öyle işte. İyi, düğünden geç kalkmazsanız dönüşte uğrayın, kahve içeriz biz de bir. Yani bilemedim olsun, niye olmasın?
Bakın Yunus'u buna taktım. Çok tatlış duruyor. Bir de bileğimde göstereyim. Şöyle. Çok tatlış duruyor. Buna şimdi ne koyacağım?
Yani belki evet. Bir şey diyemedim şimdi, piknikteymiş arkadaşlarıyla.
Bir de şu şekilde
Hani çok samimi değilsiniz de belki dedim çok geç kalkmazsınız. Hani akrabanız değil ya. Ha, o kadar.
anne buraya girip çıkma. Buraya girip çıkma.
Ha.
Şöyle bu halka küpelerimi de koyuyorum. Ve şöyle Pandora'mı da koyuyorum.
Ondan dedim ben de. Bu tarafa kadar gelmişken. İyi, ararsınız beni, haber verirsiniz.
Doğal taş bilekliğim. Bunu da attım içeriye.
Tamam, bekleriz o zaman.
Daha sonra şu şekilde sahnede taktığım bir şeyim vardı. Kolyem. Bunu dans şeyinde takmıştım.
İyi be.
Şovunda.
Yarın ne vardı?
Dans yarışmasında takmıştım böyle. Bunu koyuyorum içine. Sonra şöyle tokam var.
Ha, yarın var mı düğün?
Bunu koyuyorum.
Hmm.
Ve daha sonra
Bir şey çıkmazsa Nilay'la oradan yürürüz. İzban'la gideriz eve, görürüz hem sizi de.
şöyle balıklı, bu öğretmenimin hediyesi Sude hocam.
Gelince uğrarız yani.
Eğer beni buradan izliyorsan sizi çok seviyorum.
Yok yok.
Ve daha sonra şöyle düz böyle sarı bir kolyem var. Bunu da koyuyorum.
İzban'la mı geleceğim sen?
Ve daha sonra şurada bir tane daha bu şekilde kolyem var. Bu da ince ama bunun ucunda kalp var. Diğerinin ucunda yıldız vardı.
İzban'la gelecekseniz birlikte döneriz. Sonra birlikte bineriz yani İzban'a.
Böyle bir de yine inci rengi ama bu sefer bu kalpli böyle. Bir tane daha kolyem var. Bu benim en sevdiğim kolyelerimden bir tanesi. Daha sonra şu şekilde nazar boncuklu bir kolye, bilekliğim var. Bunu da atıyorum içeriye. Daha sonra bir de
Yok ya.
Şöyle bir tane daha kolyem var. Bu kolyemin ucunda da şu şekilde deniz kabuğu var. Ve doldurduk. Ama Pandora'mın ve doğal taş bilekliğimin altta kalmasını asla istemiyorum.
Yok ya.
Aa, doğal taş bilekliğimi aldım zannediyordum.
Bugün ne çok yeşil olmuş ya. Yani bugün 20 nasıl bir gün?
Şimdi bunları sadece ayarlamak kaldı. Şunu şuraya şu şekilde çekersem güzel durabilir. Ama onu oraya koyarsam daha da bir güzel durur. Bu yüzden bunu koyacağım. Çok tatlı oldu. Anne. Bunu da böyle koyayım.
Olduğunu. Evet. Evet. Ha.
Bunu artık ne yapacağım bilmiyorum. Aa, buna hem şu şekilde doğal taşlarımı koyabilirim.
Tamam.
Hem de bu kedişlerimizi koyabiliriz. İki tanesini koyacağım, iki tanesini dışarıda bırakmak gerekirse. İlk olarak kesinlikle şu dışarıda kalacak. Ben bu ikisini dışarıda bırakmak istiyorum.
Ben
Çok tatlılar. Bunları da buraya koyuyorum. Zaten bunu dediğim gibi süs olarak
geçsin diye. Ya.
kullanacağım. Ama ben ya da neyse.
Evet.
Şuraya da doğal taşlarımı koydum. Koyacak yer kalmadı. Şöyle koyayım.
Evet. Ben önce davrandım. Önce yapan tabii canım.
Bu kadardı.
Yani.
Görüşürüz.